Aynur Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkürler.
Bize kendinizden bahseder misiniz biraz?
Tabii, adım Aynur Çakar. Aynur Abla yöresel doğal ev ürünlerinin sahibiyim. 15 seneden beri bu işi yapıyoruz. Evliyim, iki çocuk annesiyim ve Cumalı Kadınlar Kooperatifi'nin kooperatif başkanıyım.
Teşekkürler. Şenol Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim, sen hoş geldin.
Şu anki esnafın durumu nedir? Bize bunu bir açıklayabilir misiniz?
<laughs> Açıklamaya gerek yok, bir şey söylemeye de gerek yok. Esnaf var mı onu bilemiyorum ki. Kurumsal firmalar var. Bir de <laughs> ortada ne olduğu belli olmayan bir grup var. Adına esnaf diyebiliyorsak. Ayakta kalan esnaf göremiyorum. Durum o.
Yoğurt üretimi ve hayvancılık ne durumda?
Valla biz başladığımızda Çaycuma'da yöresel ürün olarak bunu gündeme getirmek, işte maden kömürünün alternatif olarak Zonguldak'ın yöresel ürünlerini üretmek, bunları geliştirmek, bunlarla ilgili çalışma yapmak, bunlarla ilgili halkın katılımını sağlamak, ekonomik, sosyal ve kültürel durumunu belli bir noktaya getirmek için başladık. İlk etapta çok iyi gitti. Bununla ilgili hatta Zonguldak'la ilgili manda birliğini kurduk. Aynur Abla Cumalı Kadınlar Kooperatifi'ni kurdu. Orada bayağı giden bu Tarım İl Müdürü Cemalettin Bey'le güzel şeyler yaptık. İşte köylüye manda dağıtıldı. Efendime söyle, ürünlerinin pazar edilmesi sağlandı. Tanıtımı yapıldı. Çeşitli fuarlara, çalıştaylara gidildi. Biz 200 olan manda sayısını 2000'e çıkarttık ve bıraktık. Yani Çaycuma'da hayvancılık yoktu. Vardı da şöyle bir geçim kaynağı değildi. Az miktardaydı. O belli bir noktaya geldi. İyi de oldu. Şimdi köyde yapılan üretim direkt olarak Türkiye'nin her yerine gidebilir hale geldi. Bununla ilgili köylerde çalışmalar yaptık. İşte hocalar getirdik. Çaycuma Kaymakamlığı'nın salonunda hocalarla eğitim verdirdik. Vesaire vesaire vesaire. Yani çok çalışma yaptık. Neticede şu var. Şu an hayvancılık yem fiyatları, mazot fiyatları, efendime söyle diğer girdilerden dolayı bitme noktasına gelmeye başladı gene. O Çalışmalarımızın büyük çaba ve gayretlerimizin neticesini ne yazık ki almak mümkün değil. Çünkü giderleri tutmak ve karşılığında sattığın ürünle onu karşılamak zor durumda. Yani şu an iyiye doğru gitmeye gibi görüyorum. Ha, buna rağmen süper çalışmalar yapılmasına rağmen şartlar ne yazık ki gerilemeye doğru başladı. Oysa belli bir Türkiye'de hızlı bir trend yakaladık biz Çaycuma'da manda olarak, manda yoğurdu olarak, mandacılık olarak ama ne yazık ki şimdi eksilere doğru gitmeye devam ediyor.
Ardı ardına yapılan zamlardan sonra insanların alım gücü düştü. Bu sizin işlerinizi nasıl etkiliyor?
Şimdi şurada görün, ekmek mi bu? 7,5 lira. Kredi kartına taksit istiyor. Veresiye ekmek istiyor. Daha söyleyecek bir şey yok.
Çok yakın bir zamanda pandemi ve bölgemizde bir sel felaketi yaşandı. Bu konuda devletin sizlere ne gibi bir desteği oldu ya da oldu mu?
Vallahi ilk başta hep çene suyu çorba konuştular, konuştular, konuştular. Hiçbir destek görmedik ama son uygulamada çünkü iki defa biz peş peşe sel yaşadık. Son uygulamada afet ilan edilmeden bir destek yaptılar. Önceden afet ilan edilmiş çünkü. Afet ilanı kapsamına girmediğimiz halde Tarım Bakanlığı kastediyorum. Bir takım destekler oldu. O yüzden üretici sahada, tarlada ve bahçede ekonomik olarak zarar eden ürünlerin bir kısmını karşılayabildi. Bir kısmını da artık neden kaynaklandıysa ulaşamadık diyenler var ama incelediğimizde ulaşıldığını gördük. Yani Çaycuma tarım yapacak olan insan sele, dona, efendime söyleyeyim, sıcaklığa karşı tedbirini alması lazım. Çünkü biz ırmak kenarında yaşıyoruz. Bunu almayan insan tarım ve hayvancılık yapmasın. Ondan sonra tabii makine ve ekipmanlarla ilgili değer tespitleri bitti galiba. Onların herhalde verileceğini biliyorum. Onunla ilgili başvuruların değerlendirdiğini duydum ve gördüm. Biz ufak bir çapta bir destek aldık sağ olsunlar. Söylenen her şey de doğru çıkmıyor ne yazık ki. Yapılan seldeki zarar ve ziyanın doğru ve mantıklı da tespit edilmesi lazım. Bu tespitler yapıldı. Hak edenlere veriliyor.
Bağlı bulunduğunuz odanız sizlere bu felaketler yaşandığına ne gibi katkısı oldu? Daha doğrusu oldu mu?
Vallahi biz hem Esnaf Odası'nda hem Ticaret ve Sanayi Odası'nda ikine birden ayrı ayrı dönemlerde bağlı olduk. Esnaf Odası'nda Aynur Abla şey için, kredi için başvuruda alamadı. Hala da bekliyor. Ondan sonra diğer sanayi odasında bir şey söylemek istiyorum. Onu da diğer insanlar söylesin, sanayiciler söylesin, iş adamları söylesin. Efendim oradaki çalışmalarını onlar şey etsinler, desteklerini onlar anlatsınlar. Biz söylersek şey olmuş olur. Mesela bize en büyük destek veren birilerden yerel yönetimlerden buyurun. İsmail İnan, Perşembe Belediye Başkanı. Ondan başka ne yazık ki destek aldığımız kimse yok. Sadece yalnız yeni gelen Çaycuma Kaymakamımız ziyarete geldi. Yapılabilecek her türlü etkinlikte, üretimde, çalışmada gerekli desteğin vereceğini söyledi. O yüzden yeni gelen Çaycuma Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun yapılması gereken makul projelerin ve çalışmaların her zaman destekçileri ve yanında olacağını söyledi. Biz de önümüzdeki günlerde işte hanımlar bir proje hazırlıyorlar. Onunla başvuruda bulunacaklar. İnşallah hayırlı olur kanaatindeyiz.
Aynur Abla olarak bir marka yarattınız. Yerel yönetim olarak ya da esnaf odaları bu konuda size nasıl yardımcı oluyor ya da oldular mı?
Vallahi engel olmasınlar yeter. Gölge etmesinler, bahçe ihsan istemez.
Şenol Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi Türkiye'nin en güzel bölgesinde, en güzel arazisinde, en güzel coğrafyasında yaşıyoruz. Bunun kıymetini, bunun efendim değerini bilmek lazım. Özellikle topraklarımızın endüstri bölgesi adı altında fabrikalara, kirli havaya, efendim sıkıntılı endüstri yatırımlarına başlanmasından dolayı insan sağlığının ve yaşamının hiç edildiği bir noktaya doğru gidiyoruz gibi geliyor. Biz de onlara karşı yöresel ama katkı ve kimyasal maddesi kullanmadan doğal ürün üretiyoruz. Biz ne kadar doğal organik ürün üretersek üretelim, insanlar coğrafyamızdan kaynaklanan havadaki efendime söyle etkilenmeden dolayı ister istemez bu zararı yaşayacaklar. Hep beraber yaşayacağız. Oysa bu topraklar endüstrileşecek topraklar değildi. Bu endüstrileşecek olan tesislerin çorak arazilere veya efendim zeminleri tarıma uygun olmayan yerlere yapılması lazımdı. Şu an Perşembe, Nebioğlu, Çaycuma ve Irmak, Filyos Irmak ve Gülgene'ye kadar olan alanlar dünyanın en verimli arazileri. Ama ne yazık ki bu verimli arazileri düşünceler nedir, maksatlar nedir bilemiyoruz. Yok etmek sevdasındalar. Tabii güzel şeyler olacak mı olacak. Bir Filyos Limanı aslında başka gayelerle yapılmıştı. Yükleme, boşaltma ve transit taşıma için. Gaz çıkınca tabii başka yere evrildi. İkinci de başlayacak diyorlar. Şimdi ben merak ediyorum. Acaba bu karayolundan kim istifade edecek? Biz ne kadar istifade edeceğiz? İnsanlarımız ne kadar istifade edecek? Gökten yağmur yerine asit yağıyor. Asitin yağdığı yerde ne kadar bir sağlıklı ürün üretebilirsiniz? Ve yani siz ne kadar uğraşırsanız uğraş, doğa size vermez bunu. Niye vermez? Çünkü siz insan olarak müdahale edip efendime söyle onun bozulması için çalışıyorsunuz. Ne oldu? Sel neden meydana geldi? Gene insan etkisinden meydana geldi. Yarın gene gelecek. Eğer siz tedbir alıp da ona karşı onun değerlerini korumazsanız o da size cevabını verir. Şimdi Türkiye'nin en büyük santralleri yapılıyor buraya. Ne bekleyeceksin buradan? Yani insan yaşamından ne olur? Çaycuma'nın çıkın, şuradan bak karşıya bakın. Güneş doğuyor sabahleyin, akşam batıyor güneş. Dolayısıyla en güzel arazi, gördüğünüz ürünlerin hepsi Çaycuma'dan çıkıyor bakın. Yani bizim Antalya'dan, Mersin'den ürün almaya ihtiyacımız yok. Ama ne yazık ki artık siyasetçilerimiz başlarını önüne koymaları, sivil toplum örgütlerinin sadece kendi namı hesaplarına değil de bölge namı hesabına yapılabilecek olanların, rentable projelerin önüne geçmeleri gerekir. Olur mu? Zor. Hiç ümidimiz de yok. Çünkü niye? Biz bir çalışma yaptık. Türkiye'nin her yerine yaydık, geliştirdik, gördük etkilerini ve yetkilerini. O yüzden insanın olduğu yerde sıkıntı var. En iyisi mi doğayla uğraşmak, <laughs> hayvanlarla uğraşmak, bitkilerle uğraşmak. Hiç olmazsa size karşı bir yanlış olmuyor onların. Siz ne yaparsanız onlar size geri dönüyor, veriyor. Zonguldak endüstri şehri ama endüstri şehriyle beraber de yöresel ürünlerin var olduğunu Türkiye gördü. Bunu geliştirmek lazım. Sivil toplum örgütlerinin, yerel örgütlerin buna da el atması lazım. El atacaklarını da görmüyorum. Yani öyle bir şeyleri girişimde olacağını da hissetmiyorum. Çünkü niye? Bu zihniyet meselesi. Bu zihniyet ne yazık ki bölgemizde hala oluşturulamadı. Ama eskiden hiç yoktu. Şu an Gerede'den ve Alaplı'dan Zonguldak yöresel ürünleri var. Bunları çıkartıyoruz. Ama ne yazık ki Zonguldak adını kullanan bazı tüccarlar Zonguldak adı altında arka tarafta başkalarına ticaret yaptırıyorlar. Bunun da önlenmesi lazım. Zonguldak adını Zonguldak Valiliği, Kültür Turizm İl Müdürlüğü'nün sahip çıkıp o adı kullanarak Zonguldak adına bir şeyler yapılmasının engellenmesi lazım. Niye? Adam Zonguldak adını keyfi ticaret yapıyor ama orada Zonguldak ürünü yok. Bunlar da tehlikeli meseleler. Ne oluyor? Asimile oluyoruz. Kendi ürünlerimize sahip çıkamıyoruz. Yabancıların ürünüyle böyle yapmış oluyoruz. Teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın, var olasın.
Biz teşekkür ederiz SUSMA TV'ye açıklamalarda bulunduğunuz için. Kolay gelsin.
Sağ